Geç onu şöyle. Yat arkasına gel oğlum.
Var. Lisanın on beşinde başlıyoruz. dört ayda yetişiyor. İlacını, gübresini atıyoruz. Bolca bakıyoruz.
Evet.
Ondan sonra manavlara perakende satış yapıyoruz. Onun taban kurdu var. İlaçlarını, yapraklarını ilaçlayacağım. Yoksa hep çürüm, çürüme yapar.
Kaç kilo geliyor lahanalar?
otuz beş kırk kilo gelir.
Kaç paraya satıyorsunuz?
yedi bin kağıda satıyor toptan. Perakende de on kağıda satıyorlar. Elbistan'ın lahanası çok bir iyi bir lahanadır. Sarmalık için hiç bulunmaz yani. Güzel beyaz lahanadır. Turşuluğa gider, sarması olur.
Bu lahanadan başka bir yerde var mı? Başka bölgede?
Yok yok, başka yerde yok. Sade Elbistan'da var. Her tarafa gidiyor.
Anlat işte onu dayı.
Derendi'ye gidiyor, Malatya'ya gidiyor, Göksu'ya gidiyor, Maraş'a gidiyor, Adıyaman'a gidiyor. Hep lahanalarımız gidiyor böyle. Bugün lahana gelirinden memnunuz. Hem kazanıyoruz, çok güzel para kazandık.